Sen. Nasıl futbolcu hazırlıyorsa sen de hazırlayacaksın. Tam profesyonel hazırlayacaksın.
Roma'da Şampiyonlar Ligi finali Mayıs'ta değil mi bu sene? Geçen sene Moskova'daydı. Şampiyonlar Ligi finalinde Barcelona, Milan atıyorum. Hakem bizden biri.
Türk.
Cüneyt Çakır, Selçuk Dereli, Yunus Yıldırım, Bülent Yıldırım birisi bir arkadaşımız. Ne kadar mutlu olursun değil mi hocam?
Olmam, kıskanırım.
Ha?
Kıskanırım. Şimdi bak, tribünler oynasam burada seyirci derim ki keşke bir Türk hakemi yönetse falan diye yalandır bu.
Neden?
Kıskanırım kardeşim. Hiç kimsenin beni geçmesini istemem. Ben insanım.
Ben kabul etmiyorum ya. Ya devir değişiyor Ahmet. Yani her gün bir yeni ayrı olay tabii de ben de bayılırım.
Bana bir soru sordunuz. Bakın tekrar sordum. Hayır.
Keyif alırım yani.
Ben şunu da diyebilirdim. Rıdvancığım, pek tabii ki bu arkadaşlarımız yetişirlerse inşallah o maçları yönetir, biz de gurur duyuyoruz falan var ya.
Türk hakemliği gelişiyor.
Bunu söyledim bak kimse de bana veya bir kısım yalan söyleyen bunu söylemek mecburiyetinde. Derler ya. Tıpkı mesela belediye başkanlığı gibi. Beldemize hizmet, kasabamıza, şehrimize hizmet için <laughs> belediye başkanı olmak istiyor diyorlar ya, iddia ediyorum. Bunların %80'i, hepsi değil tabii. Belli bir kısmı, %70 değil, %50 değil. Başka amaçlar uğruna oraya geliyorlar. Mantığı var mı ya? Ayda 3-4 milyar belediye maaşı almak için 4 trilyon seçim çalışması yapmanın bir mantığı var mı? Bana bunu açıklasın. Ben halkımı hiç kandırmadım. Yalan da söylemedim. Ya da çok az yalan söyledim. Bir Türk hakemi bir gün beni geçerse bu kaçınılmaz sondur. Tabiat kanunudur ama kıskanırım. Kıskanırım. Bugün bir gün ayrıldığınız karınız, hanımınız, problemle ayrıldığınız, çocuğunuz da yok. Sizden çok daha yakışıklı, çok daha kültürlü, çok daha birikimli, çok daha entelektüel, zarif, hoş bir beyefendi evlenirse belki karınız için mutlu olursunuz ama kıskanırsınız. İnsan etten kemikten yapılır.
O zaman kendine bakacaksın. Niye karı gitti benden ona diye <laughs> uyanıp.
Hocam programımızın süresi bitti. Çok az bir süremiz kaldı. Yüzüğünüz çok dikkat çekiyor. Siz hani aksesuarlarınız çok şık seviyorsunuz da.
Var hocam bayağı evet.
Ya bu yüzük mü muşta mı ya?
Ya bu yüzük çok dikkat çekiyor. Ben yakından uzun süredir ben sadece maraton programında görüyorum.
Muştaya benziyor ya.
Burada bir Atatürk portresi var ortada.
Atatürk portresi var.
Dolayısıyla onu bir merak edenler için söyleyeyim dedim.
Sana resmi bu. Bunu ben yaptırdım. Bir tane de Sivas Spor hediye ettiler. Orada bir usta yapmış. Çok güzel. Ben
Çok şık bir yüzük.
Bir şey söyleyeceğim ama şimdi Erman abi bana kızacak.
Atatürk'ü özel severim tabii ama
Bir erkeğin alyans yani evlilik yüzüğü dışında yüzük, kolye, bileklik gibi aksesuarlarına karşıyım. Sen de ciddi anlamda görüş ayrılığı içindeyiz.
Ama zevk meselesi.
ben takarım abi.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.